Peki bölgede son durum ne? Ee, Saadet oradasın. Ee, yani bu ateşkes haberinden sonra zaten Gazze'lilerin e, yani nasıl taş topraktan başka hiçbirleri kalmayan o evlerine koştuğunu biliyoruz. Bugün durum nedir? Neler aktaracaksın?
Saynur Tezel, biz kameraman arkadaşım Serdar Altıntepe ile birlikte Tel Aviv'deyiz. Renkli, canlı, hareketli bir sahildeyiz aslında ve çok değil, buradan yetmiş kilometre ileride de Gazze sahilleri var. yetmiş kilometreden bahsediyoruz. İşte renkli, canlı bir hayatla açlık ve ölüm arasındaki mesafe işte bu kadar kısa, yetmiş kilometreden ibaret ve daha yakın İsrail sahilleri de var. Bugün İsrail'in bayramıydı ve bu nedenle ee, birçok kişi buradaydı, denizdeydi, keyifteydi. Şimdi biz Gazze'lerin, Gazze'nin kuzeyine gittiği anların görüntülerini de biliyoruz. iki milyon dört yüz bin Gazze'li yerlerinden edilen yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri yerlerinden edilen iki milyon dört yüz bin Gazze'liden bahsediyoruz ve onlar da bu sahillerden yürüyerek Gazze'nin kuzeyine doğru gitmeye çalışıyorlar. Şu ana kadar Birleşmiş Milletler'in verilerine göre de üç yüz on binden fazla kişi Gazze'ye ulaştı. Ancak Gazze nasıl şu anda? Gazze aslında enkaza döndü. üç yüz altmış beş kilometre kare yüz ölçümüne sahip bir şehirden bahsediyoruz ve yüzde seksen beşi yok oldu. Enkaza döndü. Evler yok şu anda, okullar, hastaneler, camiler yok Gazze'de. Ancak Gazze'liler ne pahasına olursa olsun Gazze'ye dönmeye devam ediyor. Şimdi aslında yakınlığı şu, şöyle ifade etmek istiyorum. İstanbul'da Kadıköy sahilleriyle Şile sahili arasında o kadar yakın mesafede Gazze sahiliyle işte İsrail'in e, Tel Aviv sahilleri yetmiş kilometreden bahsediyoruz ve yetmiş kilometrelik mesafede aslında bu görüntüler var bir yanda. Bir yanda denize girenler var, bir yanda eğlenenler var, bayramları bugün çünkü. Bir yanda da açlıkla, susuzlukla mücadele eden iki milyon dört yüz bin Gazze'li var. Bir taraf suya hasret elbette, bir tarafta denizde, keyifte. Şimdi E, Gazze'liler Gazze'nin kuzeyine dönmeye devam ediyor dedik. Ateşkes oldu Cuma günü öğle saatlerinde. Daha dün ateşkesin korunması için, kalıcı barış için e, imzalar atıldı. Ancak ateşkese rağmen e, Gazze'de Filistinliler öldürülmeye devam ediyor. Bugün e, sabah saatlerinde beş Filistinli daha öldürüldü İsrail'in saldırıları tarafından. Çünkü şöyle bir açıklama yapıldı e, İsrail ordusu tarafından da. E, Sarı Hat'ta e, anlaşma kapsamında, ateşkes anlaşması kapsamında İsrail ordusu sarı hatta çekilmişti. Sarı hatta yakınlaştığı söylendi Gazze'lilerin. Bu nedenle havada hala denetime, gözetime devam eden insansız hava araçları tarafından beş Filistinli daha öldürüldü bugün. Aslında Gazze'liler o sarı hat nerede onu bile bilmiyor ve geçtiğimiz saldırılarda da yaralanan iki Filistinli daha bugün öldürüldü. Yani ateşkese rağmen hala Gazze'de İsrail'in saldırılarının devam ettiğini söyleyebiliriz bir yandan. Yardımlar ulaşmaya başladı. Refah sınır kapısı açıldı ateşkes anlaşmasından sonra.
Ki dün Cumhurbaşkanı Erdoğan da açıklama yapmıştı Mısır'dan dönerken. Mısır'dan dönerken yaptığı açıklamada Gazze'ye dokuz yüz ton yardım malzemesi ulaşan tırın da yola çıktığını söyledi. Yine Gazze'ye yardım tırlarının da devam edeceğini, en çok ülkenin en çok gönderen ülkenin de Türkiye olduğunu söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Günlük dört yüz tırdan bahsediliyor Gazze'ye ulaşması gereken yardım tırlarının. E, ve bu daha sonra altı yüz tıra kadar çıkacak çünkü yetmiyor. Özellikle Birleşmiş Milletler'den de yapılan açıklama e, günlük altı yüz tıra çıkması gerektiği söylendi. Çünkü açlıkla mücadele ediyor Gazze, susuzlukla mücadele ediyor Gazze aynı zamanda. E, yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri açlık nedeniyle hayatını kaybeden binlerce Gazze'li oldu. Bu nedenle yardımlar da gitmeye devam ediyor. A B D Başkanı Donald Trump da bu sayının günlük altı yüz tıra ulaşacağını söylemişti. Bir yandan Gazze'liler Gazze'nin kuzeyine dönmeye devam ediyor Gazze'de. Bir taraftan saldırılar devam ediyor. Aslında geçtiğimiz üç gün hiç ateş sesi duyulmamıştı, hiç patlama olmamıştı. Ancak bu sabah saatlerinde İsrail ordusunun yaptığı açıklamada da beş Filistinlinin daha öldürüldüğü açıklandı. Sarı hatta yaklaşması nedeniyle. Şimdi İsrail tam olarak çekilmedi bölgeden. Sarı hatta çekildiğini söylemiştik. Çünkü İsrail Başbakanı Netanyahu da bir açıklama yapmıştı. Hamas tamamen silah bırakana kadar bölgede baskı unsuru olarak kalmaya devam edecek diye bir açıklama yapılmıştı ve bu nedenle sarı hatta çekilmişti. Gazze'ler o sarı hat aslında neresi onu dahi bilmiyor ancak sabah saatlerinde yapılan açıklamada Gazze'lerin o sarı hatta yaklaşması nedeniyle insansız hava araçlarının Gazze'lilere vurduğu, beş Filistinlinin daha öldürüldüğü söylendi. Bu kadar yakın bir mesafeden bahsediyoruz. Tekrardan gösterelim. Kameraman arkadaşım Serdar Altıntepe ile birlikte Tel Aviv'de işte o renkli, hareketli, denize girenlerin, eğlenenlerin, oynayanların olduğu bir sahildeyiz. Bir tarafta da aslında Gazze'liler Gazze'nin kuzeyine işte bu sahillerden, bu sahil şeridinden E, yürüyerek geçiyorlar. Açlıkla, e, susuzlukla mücadele ederek aslında e, yok olan bir yere, yüzde seksen beşi enkaza dönen bir e, şehre geri dönmeye çalışıyorlar. Ne pahasına olursa olsun tehlikelere de karşı e, Gazze'liler topraklarına, evlerine geri dönmeye devam ediyor. Dün bir açıklama yapılmıştı. Mısır'da yapılan açıklamaya göre de aslında tüm liderlerin A B D Başkanı Donald Trump da aslında Gazze'nin yeniden inşası başlayacak dedi şimdi. Bundan sonrası artık Gazze'nin yarınlarıyla ilgili. Gazze yeniden inşa edilecek ancak iki milyon dört yüz binden fazla Gazze'li şu an o enkaza geri dönüyorlar ki yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden beri de yetmiş üç kilometre karelik bir alanda yaşıyorlardı ve bu nedenle Gazze'nin kuzeyine dönüyorlar. Ne pahasına olursa olsun işte bu sahillerden, aynı sahil şeriden, şeridinden bahsediyoruz ancak iki sahil şeridinin yani yetmiş kilometrenin arasında da bir uçurum var Sayın Nurteza.